Ankaragücü kalecisi Bahadır'ı da tebrik ederek başlayacağım e, konuşmaya. Çünkü e, çok önemli kurtarışlar yaptı. E, bugün maçın skorun büyümesini net bir şekilde engelledi. E, önemli bir performans sergiledi. Yayıncıya da aynısını söyledim. Oyuncularıma teşekkür ederek başlayacağım. Bugün gerçekten maç öncesi planlarımız, maç içindeki onların özverileri, konsantrasyonları hem savunmada hem hücumda bence iki yönde çok doğru oynadık. Ee, özellikle hücumdaki veriler bugün için yani ne kadar skorumuz az olsa da verilerimiz çok yüksekti. Oyun olarak baktığımızda e, bugün farklı bir e, Galatasaray e, diziliş anlamında belki yani aynı diziliş ama e, Kerem'i forvet arkasında kullandık. Zaha'yı ilk defa ilk on birde kullandık. Uzun zamandır e, hep bununla ilgili tabii ki size söylüyordum. İşte en hazır olduğu zaman oynatacağız. En doğru zamanda oynatacağız. Çünkü oyuncularımız için uzun vadeli oyunlar bizim için çok önemli. O yüzden e, Zaha'yı ilk defa bugün e, ilk on birde e, kullandık. E, önemli de bir performans verdi. Bence genel olarak yani maçın içerisinde oynayan, e, oyuna giren bütün oyuncular aynı e, konsantrasyonu, performansı gösterdiler. Onun yanında tabii ki taraftarımız da bugün her zamanki gibi e, bizle birlikte atak yaptı, bizle birlikte savunma yaptı. Genel anlamda güzel bir gece geçti. bir sıfır geriye düştük. bir sıfırdan da döndük, maçı çevirdik. E, çok daha farklı bir maç olabilir tabii ki. Yani bir sürü rekor kırdık bugün aslında, belki e, bu sezon için önemli bir sayılara ulaştık. E, bundan sonraki maçlar e, Ankaragücü gibi bir takıma karşı bu e, sayılara ulaştık. Bundan sonraki maçlar için tabii ki hep üstüne gitmek, daha iyisini yapmak amacımız. Ama bugün için bizim için moral oldu. Biraz yorgunluk oldu. Üç gün sonra çok önemli bir Şampiyonlar Ligi maçı oynayacağız. Onun için biraz yorgunluğumuz fazla oldu. Enerjimizi daha fazla harcadık ama dediğim gibi moral yanı bizim için belki daha önemli olacak. Bir sonraki maçın bu oyunu, bu morali daha net bir şekilde ortaya koyacağız.